Bu sezonun açılışında şimdiye kadar oynanan 5 maça bakıldığında, Benfica henüz tek bir gol bile yemedi, Sporting 1-0, Nice 2-0 ve 2-0, Estrela 1-0 ve Fenerbahçe 0-0. Bu Benfica'nın 2020 ila 21'den bu yana 5 sezondur üst üste 5 maç gol yemeden oynadığı ilk sezon. O sezonda da Benfica sezon başında hiç gol yemedi. Son 15 yılın en kötüsü Benfica'nın savunma performansı etkileyici ve tarihi olsa da, hücum performansı çok kötü şeyler anlatıyor. Portekiz ekibi bu 5 maçta şimdiye kadar sadece 6 gol atabildi. Bu da 2010 ila 11 sezonundan bu yana 15 yılın en kötü hücum performansı. Pavlidis agresif futbol istedi. Vangelis Pavlidis de bu konuya değindi. Sport TV'ye yaptığı açıklamada Yunan oyuncu Şampiyonlar Ligi play-off'u geçmek istiyorlarsa atak oynamaları gerektiğini savundu. Stadyumdaki atmosferin böyle olacağını biliyorduk, çok agresif. İlk yarıda oyunu kontrol ettiğimizi düşünüyorum, çok fazla gol pozisyonu yaratamadılar. Daha hücum odaklı oynamalı, hücumda daha agresif ve yaratıcı olmalıyız. Yine de böyle bir maçta bunun normal olduğunu ve zor olduğunu düşünüyorum, ama bunu zaten biliyorduk. Benfica bir kez kaybetti. Bu arada Benfica, Avrupa Kupalarında ilk ayağında deplasmanda berabere kaldığı 24 eşleşmeden sadece birinde elendi. 1974 ila 75 sezonunda Kupa Galipleri Kupası'nda PSV'ye karşı 0-0 IN rövanşında 2-1 lig kayıptı. Fenerbahçe ise Avrupa Kupalarında ilk maçta evinde berabere kaldığı 8 NCI maçı oynadı. Bu eşleşmelerin sadece ikisinde tur atlayabildi.